Babadan kalma yani. Devamlı bu işi yaptık. Hala da devam ettirmekteyiz. Ölene kadar bu işi sürdüreceğiz işte, Allah izin verirse. Tabii sevmeden yapılacak bir iş değil yani. Parası için falan yapılacak bir iş değil. Şu anda koyunumuzu yedi yüz küsur hayvan var burada. Koyunların keyfi yeni yeni yerine gelmeye başladı. Çamurdan, soğuktan kurtulunca tüyleri falan düzelmeye başladı. Barajın çekilmesiyle oluşan çayırlıklarda otlatıyoruz işte, günü geçirmeye çalışıyoruz. Şu anda iyi yani, durumları iyi Allah'a şükür. Koyunların keyfi yerine gelince bizim de keyfimiz o yerine geliyor yani. sekiz buçuktan akşam yediye kadar falan otlatıyoruz işte. Yavaş yavaş geliyoruz. Kesim göletinin arkalarındaki çayırlıklara. Oralarda biraz otlattıktan sonra tekrar eve dönüyoruz. yirmi kilometreyi buluyor ya yürüyüş. Çünkü durduğu yerde durmuyor. Devamlı etrafında geziyorsun. Bir en az bir yirmi kilometre, yirmi bin adım, yirmi beş bin adım o yapıyoruz yani. Şimdi bahar, baharını alma diye bir, bir şey vardır. Bir ay yeşil yediği zaman içindeki mikrobu, kışın aldığı soğuğu, işte paraziti, bunları temizler. Bir on gün falan zayıfladıktan sonra kilo almaya başlar. Evde ne kadar baksan da kırda tırnağını törpüler taşta yürürken, tırnakları güzelleşir. E, tüyü güzelleşir. Zaten küçükbaş hayvanı kapalı çok sevmez. İlla ki gezmesi lazım. İki senedir çok zor şartlarda yaptık. Bu sene Allah izin verirse para kazanmaya başlayacağız yani. Yani bunu parası için zor yani. Sevmesi lazım. Sevmeden olacak bir iş değil. Gecesi gündüzü yok. Yani bir tek senin sevmen gerekmiyor. Ailen de sevmesi gerekiyor. Çünkü sana destek olacak. Üstün kirlenecek. Gecen yok, gündüzün yok. Öyle olması lazım yani. Ailecek bu işi sevmen lazım yapman için.
Az daha var. Bunlar zaten bizim bu taraflara gelmiyor. Onlara girmiyor. Ayağımı nerede?